Tarih boyunca insanlar hayatlarına yön verecek liderlere ve rehberlere ihtiyaç duymuştur. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadece Müslümanlar için değil, tüm insanlık için merhamet, hikmet ve adaletin en güzel örneği olmuştur. Onun hayatı, güzel ahlakın nasıl yaşanacağını bizlere gösteren eşsiz bir rehberdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur: Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Bu söz, onun peygamberlik misyonunun özünü ve insanlığa getirdiği mesajın derinliğini ifade eder. Her sözü ve davranışı bu yüce amacı yansıtmaktadır. Genç yaşında kazandığı Muhammed-ül Emin, güvenilir Muhammed unvanından Medine'de kurduğu adalet ve kardeşlik düzenine kadar her adımı doğruluk, tevazu ve merhamet üzerine kuruludur. Bu özellikleriyle yaşadığı dönemde olduğu gibi bugün de tüm insanlığa yol göstermeye devam etmektedir. Bu videoda Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatından ilham alarak derlediğimiz on önemli ders üzerinde duracağız. Bu dersler hayatımızı güzelleştirmek ve anlam katmak için hepimize rehber olacaktır. bir. Doğruluk ve güvenilirlik. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca doğruluk ve güvenilirliğin en üstün örneği olmuştur. Daha peygamber olmadan önce bile Mekke halkı ona Muhammed-ül Emin, güvenilir Muhammed unvanını vermişti. Bu ünvan onun toplum içinde dürüstlüğü, emanete sadakati ve sözünün doğruluğuyla tanınmasının bir sonucuydu. İnsanlar değerli eşyalarını ona gönül rahatlığıyla emanet ederdi çünkü onun güvenilirliğine olan inançları tamdı. Kabe'nin onarımı sırasında yaşanan bir olay onun bu özelliğini daha da pekiştirmiştir. Hacerül Esved'in yerine yerleştirilmesi konusunda Kureyş kabileleri arasında anlaşmazlık çıkmış ve neredeyse bir savaşa dönüşecek bir çatışma yaşanmıştır. Bu sorunu çözmek için Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem başvurdular. O, herkesin adaletine güveneceği bir çözüm sundu. Hacerül Esved bir örtünün üzerine konuldu ve her kabilenin lideri örtünün bir ucundan tutarak taşı yerine kadar birlikte taşıdı. Son adımı ise Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi elleriyle tamamladı. Bu yaklaşımı onun dürüstlük ve adalet anlayışını yansıtan en güzel örneklerden biri olmuştur. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem doğruluk ve güvenilirlik ilkesi sadece büyük olaylarda değil, günlük yaşamında da kendini gösterirdi. Ticaret yaptığı dönemde insanlara her zaman dürüst davranır ve hiçbir şekilde hile yapmazdı. Onun dürüstlüğü müşteri ve ortakları arasında öylesine bir güven oluşturmuştu ki bu, ileride peygamberlik görevini tebliğ ederken de insanların ona olan inancını artıran önemli bir faktör oldu.
iki. Sabır ve Tahammül. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca karşılaştığı zorluklar ve düşmanlıklara karşı sabır ve tahammülün en güzel örneğini sergilemiştir. O, peygamberlik görevini tebliğ ederken birçok defa insanlardan eziyet görmüş, hakarete uğramış ve çeşitli zulümlerle karşılaşmıştır. Ancak hiçbir zaman öfkeye kapılmamış, her zaman sabır ve merhametle hareket etmiştir. Taif yolculuğu, onun sabrını ve tahammülünü en çarpıcı şekilde gösteren olaylardan biridir. İslam'ı tebliğ etmek için Taif'e gittiğinde, şehir halkı tarafından taşlanmış ve ciddi şekilde yaralanmıştır. Buna rağmen onları lanetlemek yerine Allah'a dua ederek, "Allah'ım onlara hidayet ver, çünkü onlar bilmiyorlar" demiştir. Bu davranışı onun ne kadar sabırlı ve hoşgörülü bir insan olduğunu açıkça göstermektedir. O, sabrıyla sadece düşmanlarını değil, ümmetini de eğitmiş ve doğru yola yönlendirmiştir. Sabır, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem sadece zorluklara karşı gösterdiği bir erdem değil, aynı zamanda insan ilişkilerindeki yaklaşımını da belirleyen temel bir ilkeydi. Ashabına sürekli olarak sabrı tavsiye etmiş ve zor durumlarda Allah'a güvenmeyi öğretmiştir. Hendek Savaşı sırasında Müslümanlar büyük bir açlık ve zorluk içerisindeyken o hem dua ederek hem de onlara moral vererek sabrı bir yaşam biçimi haline getirmelerini sağlamıştır. Kendi açlığını bastırmak için karnına taş bağlayacak kadar sıkıntılarla karşı karşıya kalmış, ancak ümmetine umut ve güven aşılamaya devam etmiştir. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem sabır anlayışı sadece dayanmakla değil, aynı zamanda zorluklardan ders alarak ve insanlara şefkatle yaklaşarak şekillenmiştir. Bugün onun hayatından alınacak en büyük derslerden biri, sabrı sadece zorluklara karşı bir direnç olarak değil, insanları anlamak ve onlara doğru yolu göstermek için bir araç olarak görmektir. üç. Merhamet ve Şefkat. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, merhamet ve şefkatin en yüksek örneğini hayatının her alanında sergilemiştir. O, sadece ailesine ve arkadaşlarına değil, düşmanlarına, hayvanlara ve hatta doğaya karşı bile büyük bir merhametle yaklaşmıştır. Onun bu yönü, insanların kalplerini kazanan en önemli özelliklerinden biriydi. Bir gün Mescid-i Nebevi'de otururken bir bedevi mescidin bir köşesine idrarını yaptı. Sahabeler bu duruma öfkeyle müdahale etmek istediler ancak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Onları sakinleştirerek onu bırakın, korkutmayın dedi. Ardından Bedevi'ye nazik bir şekilde mescidin temiz bir yer olduğunu ve bu tür şeylerin burada yapılmaması gerektiğini anlattı. Bu davranışı insanları anlayış ve hoşgörüyle eğitmenin ne kadar etkili olduğunu göstermektedir. Onun merhameti sadece insanlarla sınırlı değildi. Hayvanlara karşı da büyük bir şefkat beslerdi. Bir gün yavruları alınmış bir kuşun çırpındığını gören Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, "Bu hayvanı kim üzmüş? Onun yavrularını geri verin" buyurdu. Yine başka bir gün devesine kötü davranan bir adamı uyardı ve hayvanlara karşı iyi davranılmasını emretti. O, ümmetine hayvanlara merhametli olmayı bir sorumluluk olarak öğretmiştir. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem merhameti düşmanlarına karşı da eşsiz bir şekilde tecelli ediyordu. Mekke'nin fethi sırasında yıllarca kendisine düşmanlık edenlere karşı af yolunu seçmesi, onun ne kadar bağışlayıcı ve merhametli olduğunu göstermektedir. O, intikam almak yerine "Bugün size kınama yoktur, hepiniz serbestsiniz" diyerek kalplerindeki nefreti sevgiyle dönüştürmeyi tercih etti. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatı, merhamet ve şefkatin sadece bir erdem değil, aynı zamanda insanlarla ilişki kurmanın, toplumu inşa etmenin ve barışı sağlamanın temel yolu olduğunu bizlere öğretmektedir. dört. Adalet ve Hakkaniyet. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayatında her zaman adaleti gözetmiş ve hakkaniyetin uygulanması konusunda taviz vermemiştir. Onun adalet anlayışı toplumsal barışın temel taşı olmuş ve insanlara eşitlik ilkesiyle davranmanın önemini göstermiştir. Din, ırk, sosyal statü ya da kişisel bağlara bakılmaksızın herkesin hak ettiği şekilde muamele görmesini savunmuştur. Medine'ye hicret ettikten sonra farklı din ve kültürlerden insanların bir arada yaşadığı bu şehirde bir düzen kurmak için Medine Sözleşmesi'ni hazırlamıştır. Bu sözleşme, Müslümanlar, Yahudiler ve diğer topluluklar arasında barışı sağlamak için bir çerçeve oluşturmuştur. Her topluluğun kendi dini inançlarını özgürce yaşama hakkı korunmuş, aynı zamanda topluma karşı sorumlulukları adil bir şekilde düzenlenmiştir. Bu uygulama Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem adalet anlayışının evrensel bir örneği olarak tarihe geçmiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adalet söz konusu olduğunda Hiçbir ayrıcalık tanımamış, hatta kendi yakınları ve ailesi için bile aynı kuralları uygulamıştır. Hırsızlık yapan bir soylu kadın için aracı olmak isteyenlere şu cevabı vermiştir: Sizden önceki topluluklar zenginlere ayrıcalık tanıyıp fakirlere ceza uyguladıkları için helak oldular. Allah'a yemin ederim ki kızım Fatıma bile hırsızlık yapsa elini keserim. Bu kararlılığı adaletin kişisel çıkarların ya da toplumsal baskıların üstünde olması gerektiğini net bir şekilde ortaya koymaktadır. Günlük hayatında da adaleti en ince ayrıntısına kadar gözetirdi. Bir meselede iki taraf arasında karar verirken her iki tarafı da dinler, doğru ve hakkaniyetli bir çözüm üretirdi. Bir defasında bir bedevinin alacağını tahsil etmek için sert bir şekilde konuştuğunu gören sahabeler, adamı susturmak istediklerinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onları engelleyerek şöyle demiştir: Onu bırakın. Haklı olanın hakkını talep etmesi ayıp değildir. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem adalet anlayışı sadece kendi dönemine değil, tüm zamanlara ışık tutan evrensel bir ilke olmuştur. O, toplumda adaletin yerleşmesi için her zaman bir denge unsuru olmuş ve insanlara hakkaniyetle davranmanın önemini göstermiştir. Beşinci Cömertlik ve Paylaşma. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem cömertlik ve paylaşmanın en üstün örneklerinden birini sergilemiş, hayatı boyunca elindekini başkalarıyla paylaşmaktan hiçbir zaman geri durmamıştır. O, sadece malıyla değil, zamanı, sevgisi ve emeğiyle de insanlara cömert davranmış, bu tutumuyla kalpleri kazanmıştır. Bir gün sahabelerden biri aç olduğunu belirterek Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem gelir. Peygamberimiz o an evinde yemek olmadığını söyleyerek kendi ailesinin de sıkıntıda olduğunu ifade eder. Ancak sahabeyi geri çevirmek yerine diğer sahabelerden bu kişiyi ağırlayacak birini arar ve aç bir insanın yardımına koşulmasını sağlar. Bu olay onun cömertliğinin sadece maddi imkanlarla değil, aynı zamanda toplumsal dayanışma ile ilgili olduğunu göstermektedir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kazançları ne kadar çok olursa olsun dünyalık malları biriktirmeyi sevmez, ihtiyaç sahiplerine dağıtırdı. Bir keresinde kendisine hediye olarak getirilen bir deve dolusu eşyayı çevresindeki fakirlere dağıtmış, geriye hiçbir şey bırakmamıştır. Sahabeler onun bu tutumuna sıklıkla tanıklık etmiş ve onun şu sözünü ezberlemiştir: İnsanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olandır. Uhud Savaşı sonrası ganimet malları dağıtılırken kendisine ayrılan payı da muhtaçlara vermiştir. O hiçbir zaman kendi ihtiyaçlarını ümmetinin ihtiyaçlarının önüne koymamış. Gerekirse kendisi aç kalmayı göze almıştır.
Cömertliği sadece Müslümanlarla sınırlı kalmamış, farklı inançlardan olanlara da aynı şekilde yardım etmiştir. Cömertlik, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yaşamında sadece maddi yardım anlamına gelmiyordu. İnsanlara zaman ayırarak, onların sorunlarını dinleyerek ve umut vererek de cömertliğin başka bir boyutunu ortaya koymuştur. Bir defasında bir sahabe maddi sıkıntı içinde olduğunu söylediğinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ona iş bulması için yardımcı olmuş. Hatta kendi malından bir parçayı ona sermaye olarak vermiştir. Bu, cömertliğin sadece anlık bir yardım değil, insanları ayağa kaldırmak için bir destek olduğunu göstermektedir. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatı, cömertliğin insanları birleştiren ve toplumları güçlendiren en önemli değerlerden biri olduğunu öğretmektedir. Onun örnekliği, cömertlik ve paylaşmanın hayatımızda ne kadar önemli bir yer tutması gerektiğini anlamamıza rehberlik etmektedir. Altıncı tevazu ve alçak gönüllülük. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik makamında olmasına ve büyük bir topluluğun lideri olarak anılmasına rağmen hayatı boyunca tevazu ve alçak gönüllülükten asla taviz vermemiştir. O, kendisini hiçbir zaman ayrıcalıklı ya da üstün bir konumda görmemiş, her zaman sade ve mütevazı bir hayat sürmüştür. Bir gün sahabelerle birlikte bir yolculuk sırasında yemek hazırlıkları yapılırken Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem herkesin iş bölümü yaptığı bir anda ben de odun toplayacağım diyerek görev almak istemiştir. Sahabeler, "Ya Resulallah, biz sizin yerinize yaparız" dediklerinde şu yanıtı vermiştir: "Sizin çalıştığınız bir işte geri durmak istemem. Allah kendini diğerlerinden üstün göreni sevmez." Bu tutumu onun tevazusunun ne kadar derin olduğunu göstermektedir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla aynı sofraya oturur, yemeğini onlarla birlikte yerdi. Yiyecekleri sade olur, kimi zaman sadece hurma ve su ile öğün geçirirdi. Bir keresinde bir adam onun huzuruna geldiğinde heyecanlanarak titremeye başlayınca ona nazik bir şekilde "Korkma, ben bir kral değilim, kuru ekmek yiyen bir annenin oğluyum" diyerek insanlara ne kadar yakın ve ulaşılabilir bir lider olduğunu ifade etmiştir. Tevazu sadece günlük yaşamında değil, liderlik anlayışında da önemli bir yer tutuyordu. Hudeybiye Antlaşması sırasında Mekkelilerle yapılan görüşmelerde her iki tarafın haklarını göz önünde bulunduran bir tutum sergilemiş ve karşı tarafı aşağılamadan barışa ulaşmayı başarmıştır.
Kendi adı yazılırken Mekkeli temsilciler Allah'ın Resulü ifadesini kabul etmediğinde o bu ifadeyi sildirmiş ve sadece Muhammed bin Abdullah yazılmasını istemiştir. Bu yaklaşımı nefsine değil, barışa ve uzlaşıya öncelik verdiğinin bir göstergesidir. Evinde bir hizmetçi gibi kendi işlerini yapar, kıyafetlerini diker, ayakkabılarını tamir eder ve hiçbir zaman kimseye yük olmamaya özen gösterirdi. Etrafındaki insanlar onu yüceltmek istediğinde ise ben sadece Allah'ın bir kuluyum diyerek kibirden uzak bir duruş sergilemiştir. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem tevazu anlayışı, onun liderliğinin ve insani ilişkilerinin temel taşlarından biriydi. O, tevazusuyla insanları etkileyen ve bu yolla onların kalplerine dokunan bir rehberdi. Onun bu tutumu bugün de bizlere sade, alçak gönüllü ve kibirden uzak bir yaşamın değerini öğretmektedir. Yedinci aileye verilen önem. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ailesine verdiği değer ve onlara olan sevgisiyle tüm insanlığa örnek olmuştur. Onun aile içindeki tutumu sevgi, saygı ve anlayış üzerine kuruluydu. Eşlerine, çocuklarına ve torunlarına karşı her zaman sabırlı, şefkatli ve adil davranmıştır. O, sizin en hayırlınız, ailesine karşı en hayırlı olanınızdır buyurarak aile hayatında iyi bir eş ve baba olmanın önemini vurgulamıştır. Peygamberimiz eşlerine karşı son derece nazik ve anlayışlı davranırdı. Bir keresinde Hazreti Ayşe'nin yemek hazırlamakta zorlandığını görünce ona yardım etmiş ve ev işlerinde de bir eşin sorumluluk taşıması gerektiğini göstermiştir. Torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e olan sevgisi ise onun aile bağlarının ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Onlarla oyun oynar, sırtına alır ve onlara olan sevgisini açıkça ifade ederdi. Namaz sırasında sırtına çıkan torunlarını incitmeden bekler, onlara olan şefkati ibadetine bile yansırdı. Aile hayatında adalet anlayışına da büyük önem verirdi. Eşleri arasında adil davranır, hiçbirine diğerinden fazla ilgi göstermemeye özen gösterirdi. Aynı şekilde çocuklarına da eşit şekilde sevgi ve ilgi gösterirdi. Bir gün bir sahabeyi çocukları arasında adaletsiz bir şekilde davranmaktan nazikçe uyarmış ve onlara eşit davranın demiştir. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem aileye verdiği önem bugün de modern aile yapısında huzur ve sevginin temel anahtarıdır. Onun örnekliği aile hayatında denge, sabır ve sevginin ne kadar önemli olduğunu bizlere hatırlatmaktadır.
Sekizinci. Hoşgörü ve affedicilik. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hoşgörü ve affedicilik konusunda eşsiz bir örnektir. O, düşmanlarına dahi merhametle yaklaşmış, affetmeyi öfkeye ve intikama tercih etmiştir. Bu tutumu insanları derinden etkileyen en önemli özelliklerinden biriydi. Mekke'nin fethi sırasında yıllarca kendisine ve Müslümanlara zulmeden Kureyş halkıyla yüz yüze geldiğinde onlardan intikam almak yerine affetmeyi seçti. Kendisine düşmanlık edenlere şöyle dedi: "Bugün size kınama yoktur. Hepiniz serbestsiniz." Bu büyük hoşgörüsü Mekke halkının kalplerinde derin bir iz bırakarak onların İslam'a yönelmesine vesile olmuştur. Bir başka olayda Uhud Savaşı'nda amcası Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi, yıllar sonra affedilmek için Peygamberimizin huzuruna geldiğinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onu affetmiştir. Bu affedicilik onun kin gütmeyen ve insanları kazanmaya yönelik yaklaşımını ortaya koymaktadır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kişisel meselelerde daima affedici olmuştur. Taif'e yaptığı bir yolculukta halk tarafından taşlanıp yaralanmasına rağmen onları lanetlemek yerine Allah'a dua ederek şöyle demiştir: "Allah'ım onlara hidayet ver, çünkü bilmiyorlar." Bu davranışı hoşgörünün onun hayatında nasıl bir temel ilke olduğunu gözler önüne sermektedir. O sadece büyük olaylarda değil, günlük yaşamında da hoşgörü ve affediciliği esas almıştır. Bir sahabe yanlış bir iş yaptığında ona sabırla yaklaşır ve hatasını anlamasına yardımcı olurdu. İnsanları kırmadan onlara ders vererek doğru yola yönlendirirdi. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hoşgörü ve affediciliği insan ilişkilerinde barış ve sevginin temel taşını oluşturur. Onun bu yaklaşımı günümüzde de insanları kazanmada ve toplumları barış içinde bir arada tutmada ilham kaynağıdır. Dokuzuncu planlama ve istişare. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayatında planlı hareket etmeyi ve istişareye dayalı kararlar almayı her zaman önemsemiştir. Liderlik anlayışında yalnızca kendi fikrini değil, ashabının görüşlerini de dikkate alarak hareket etmiş, bu yaklaşımıyla ortak aklın gücünü göstermiştir. Bedir Savaşı'nda sahabelerden Hubab bin Münzir'in önerisiyle ordunun konumunu değiştirerek su kaynaklarına yakın bir noktaya taşımış ve bu stratejiyle önemli bir avantaj elde etmiştir. Hendek Savaşı sırasında ise Selman-ı Farisi'nin önerdiği hendek kazma taktiğini uygulayarak Medine'yi koruma altına almış ve bu yeni savunma yöntemiyle savaşın kaderini değiştirmiştir. Hudeybiye Antlaşması sırasında da sahabeleriyle istişare ederek başlangıçta Müslümanların aleyhine gibi görünen bir anlaşmayı kabul etmiş, Ancak bu ileri görüşlü kararın uzun vadede barışa ve İslam'ın yayılmasına büyük katkı sağladığı anlaşılmıştır. Bu tür örnekler Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem planlama ve istişareyi bir ilke haline getirdiğini açıkça göstermektedir. O, günlük hayatında da düzenli bir insan olmuş ve insanlara işlerini planlı bir şekilde yapmayı öğütlemiştir. Akıllı kişi geleceği için plan yapar ve Allah'a tevekkül eder diyerek ümmetine hem akılcı kararlar almayı hem de Allah'a güvenmeyi öğütlemiştir. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem planlama ve istişare anlayışı bireysel ve toplumsal hayatta başarının anahtarıdır. Onun bu yaklaşımı her durumda ortak akla değer vermenin önemini ortaya koymaktadır. on. Çalışkanlık ve azim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çalışkanlık ve azmiyle hayatının her anında insanlara örnek olmuştur. O, peygamberlik görevi boyunca karşılaştığı zorluklara rağmen yılmadan çalışmış ve ümmetine azimle mücadele etmenin önemini göstermiştir. Hem kişisel yaşamında hem de liderlik görevlerinde çalışkanlığıyla ön plana çıkmıştır. Hicret yolculuğu onun azim ve kararlılığını ortaya koyan en önemli olaylardan biridir. Zorlu çöl koşullarında, düşmanlarının baskısı altında bile cesaretini kaybetmemiş, en ince ayrıntısına kadar plan yaparak yolculuğunu gerçekleştirmiştir. Geceleri farklı güzergahlar kullanarak dikkat çekmemiş ve yanındaki Hazreti Ebu Bekir ile büyük bir kararlılıkla yoluna devam etmiştir. Bu olay onun en zorlu durumlarda bile mücadele etmeyi bırakmadığını göstermektedir. Bir başka örnek ise Hendek Savaşı sırasında Medine'nin etrafına hendek kazılırken sahabeleriyle birlikte çalışmasıdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem lider olmasına rağmen sadece emir vermekle yetinmemiş, elleriyle toprak taşıyarak sahabeleriyle birlikte çalışmıştır. Onun bu tutumu insanların çalışkanlık ve fedakarlıkla birlikte hareket etmesini sağlamış, sahabelerine moral ve güç vermiştir. Aynı zamanda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çalışkanlığını sadece fiziksel çabalarıyla değil, tebliğ görevindeki azmiyle de göstermiştir. Mekke'de yoğun baskılara rağmen İslam'ı yaymaktan asla vazgeçmemiş, sabırla ve özveriyle insanlara doğru yolu anlatmaya devam etmiştir.
Taif'te gördüğü kötü muameleye rağmen davasından dönmemiş ve Allah'ın mesajını iletmek için çalışmaya devam etmiştir. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem çalışkanlık ve azim anlayışı sadece kendi dönemindeki insanlara değil, bugün de bizlere ilham vermektedir. O, başarıya ulaşmanın yolunun çalışmaktan, mücadeleden ve kararlılıkla hareket etmekten geçtiğini bizlere öğretmiştir. Onun bu örnekliği, hayatın her alanında çalışkanlık ve azimle ilerlemenin önemini vurgulamaktadır. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatı her yönüyle bizim için bir rehberdir. O, doğruluk, sabır, merhamet ve tevazu gibi değerlerle sadece yaşadığı dönemi değil, tüm zamanları aydınlatan bir örnek olmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin buyurarak insan ilişkilerinde ne kadar şefkatli ve anlayışlı olmamız gerektiğini bizlere öğretmiştir. Onun güzel ahlakını örnek almak, hayatımıza anlam katacak ve ilişkilerimizi güçlendirecektir. Bu değerleri hayatımıza uyguladıkça daha huzurlu ve dengeli bir yaşam sürdürebiliriz. Efendimizin şu sözü her zaman rehberimiz olmalıdır. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Kanalımıza destek olmak ve daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızla bizlere düşüncelerinizi iletmeyi unutmayın. Sizlerin desteği bu güzel değerleri daha geniş kitlelere ulaştırmamız için çok önemli. Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı üzerinize olsun.